Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G oynuyorum. Videoya geçelim. Arkadaşlar silah oyunu oynayacağım. Başlayalım. Arkadaşlar.
Team match, let's go.
Ah, öldüm. Hmm. Arkadaşlar ben P U B G'de çok iyi oynayamıyorum. Evet. Oy.
Killing spree for the red team.
Evet arkadaşlar, biraz güzelleştim galiba. Evet, gittim. Hop gitti.
Aa, kenardan sıkmış. Arkadaşlar çantam nasıl? Yani değişik bir çanta, mezarlık çantası. Arkadaşlar siz çok parlak ve biraz bulanık görüyorsunuz. Kusura bakmayın ya. Ama lütfen izleyin. Bak arkadaşlar o kadar bütün bütün sevdiğim oyunların videosunu çekiyorum zorla. Kamera, kamerayı da zor ayarlıyorum zaten. Lütfen artık abone olun ya. Lütfen artık arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. Ben ben üzülüyorum. Abone olduğunuz sürece daha çok video çekmeye çalışacağım. Bu arada e, görüntülenmem de biraz az. O yüzden kuzenlerinize, akrabalarınıza tanıtın da herkes, bütün tanıdıklarınız da izlesin benim videolarımı. Oh, kar doksan sekiz geldi. Arkadaşlar silah oyununu bilen var mı? Bakıyorum dakikaya dört buçuk dakika falan olmuş. Çıkarsınlar kafayı zımbalayacağım ama çok zor. İnşallah. Oy, arkamdan gelmeyin.
Match is over, and the red team is in the lead.
Kar doksan sekizde de öldürmek çok zor ya. Arkadaşlar şimdi kaça kaç olduğunu göremiyorsunuz. Ben size şimdi bir diyeyim. Bizim takım on üç, karşı takım on dört. Ay. Arkadaşlar benim güzel en, en sevdiğim yerim. Buraya çıkıyorum. Şöyle.
Geleni zımbalıyorum. Şuradan kafayı çıkartırsa ne zımbalarım. Ha. Arkadaşlar kafayı çıkartırsa. Hoppa. dört x. Neyse ben de arkadaşlarımın yanına gideyim. Lan bir vuramadım ya. Ya A V M gelmişti orada var ya, zımbalasaydım çok güzel olacaktı. Elimde A V M var. Affetmem. Aa, biz kaybettik. Defat. Neyse arkadaşlar, görüntülenme sayısına bakacağım. Eğer çok sev P U B G'de sevdiyseniz e, P U B G'de çekeceğim. Bugün Roblox videosu da gelecek. En çok G T A'yı sevmişsiniz ama G T A her zaman gelemeyecek. Kusura bakmayın. Günde bir kere yani. Vay vay. Görüşürüz.